Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizi ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve hayırlı cumalar diliyorum efendim. Öncelikli olarak bütün Müslüman aleminin cuma günü mübarek olsun inşallah. Rabbim nice mutlu, sağlıklı, huzurlu ve ibadetli bir şekilde cuma günlerine çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin inşallah diyorum. E, bugünkü sohbet videomuzda sevgili izleyiciler, Galatasaray futbol takımımızın Süper Toto Süper Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu on dokuzuncu haftasında oynanacak olan Galatasaray Atakaş Hatayspor mücadelesini bu akşam saat yirmide oynanacak mücadeleyi sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Skor tahmininde bulunacağız ve e, maçı genel olarak sizlerle birlikte yorumlayacağız sevgili izleyiciler. Galatasaray futbol takımımız biliyorsunuz en son olarak e, Süper Toto Süper Lig'de on sekizinci hafta mücadelesinde Kadıköy'de dev derbide e, Fenerbahçe'yi elli bin kişilik stadyumda Sergio Oliveira, Kerem Aktürkoğlu ve Mauricio Icardi'nin attığı harika gollerle üç sıfır gibi tarihi bir skorla e, mağlup etmeyi başardı ve iki bin yirmi üç yılının ilk derbisini geçen hafta Galatasaray futbol takımımız pazar günü oynanan e, mücadelede kazanmıştı ve Galatasaray futbol takımımızın şu anda yedi maçlık bir galibiyet serisi var. Atakaş Hatayspor maçı ile birlikte inşallah bu galibiyet serimizde sekizinci maça çıkacak ve galibiyetlerimize devam edeceğiz. Ee, ve devam etmek istiyoruz. Hem liderliğimize hem de galibiyetler alarak e, şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyoruz. Tabii ki de Atakaş Hatayspor Süper Toto Süper Lig'de e, mütevazi bir takım ve bu sezon istemedikleri bir konumda yer alıyorlar. E, Süper Toto Süper Lig'de bildiğim kadarıyla Atakaş Hatayspor şu anda küme düşme hattında ve Volkan Demirel ile birlikte e, Galatasaray e, futbol takımına konuk olacaklar. Galatasaray futbol takımımız Atakaş Hatayspor'u konuk edecek. Tabii ki de bizler açısından önemli bir mücadele. Rehavete kapılmamamız lazım. E, rahatlığa kapılmadan e, ciddiyetle e, full konsantrasyon e, bir şekilde e, mücadele etmemiz gerekiyor ve iyi bir futbol oynamamız gerekiyor. E, Galatasaray şu anda otuz dokuz puanla lider. Fenerbahçe'de otuz beş puanla. Eğer Galatasaray bugün kazanırsa e, en yakın, en yakın rakibi Fenerbahçe ile puan farkını yediye çıkaracak. O yönden de çok önemli. Hem liderliğin devam etmesi açısından zaten Süper Toto Süper Lig'de ilk yarının son maçı ve Galatasaray ilk yarıyı lider olarak bitirmeyi e, garantiledi. Ama e, galibiyet serisi açısından bu mücadeleyi kazanmamız bizler açısından çok ama çok önemli ve değerli ve Galatasaray futbol takımımızın da kazanacağına inanıyorum. E, Volkan Demirel yönetimindeki Hatayspor Süper Toto Süper Lig'de geç, e, geride kalan on sekiz haftada istenilen e, performansı bir türlü sergileyemedi.
Onlar da tabii ki de Galatasaray maçını bir çıkış maçı olarak görüyorlar e, ve e, puan almaya gelecekler. Yani galibiyet almak için sahaya çıkacaklar. E, bizlere zorlu bir mücadele bekliyor. E, yani e, Fenerbahçe maçı gibi konsantrasyonlu ve ciddi bir şekilde oynarsak eğer e, ben güzel bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. E, tabii ki de Icardi'nin derbide gol atması e, bizleri çok mutlu etti. Büyük bir ihtimal e, bu akşam da ilk on birde başlar diye düşünüyorum. Mauricio Icardi'nin Bafetimbi Gomis yedekte başlar yine. E, bakıldığı zaman bizleri güzel, e, keyifli bir mücadele bekliyor. İnşallah Galatasaray futbol takımımızın kazandığı ve üç puanla ayrıldığı, hakemin konuşulmadığı ve Galatasaray futbol takımımızın liderliğini devam ettiği ve Fenerbahçe ile puan farkını yediye çıkardığı güzel bir e, Atakaş Hatayspor mücadelesi olur diyelim ve Galatasaray futbol takımımıza Atakaş Hatayspor maçında Süper Toto Süper Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu on dokuzuncu hafta mücadelesi olan Galatasaray Atakaş Hatayspor maçında Galatasaray'ımıza canı gönülden ve yürekten başarılar dileyelim. E, maç e, saat yirmide başlayacak ve beIN Sports'tan canlı olarak yayınlanacak mücadele. Bunu da ayrıca hatırlatmış olalım. E, peki Galatasaray Atakaş Hatayspor maçını e, kısa olarak özetledik, konuştuk ve e, skor tahmini nasıl olur, e, bu mücadelede kaç gol olur ve nasıl e, bir e, sonuç olur, kim kazanır, biraz da bunları konuşalım. Galatasaray futbol takımımızdan ben en az bugün üç gol bekliyorum e, ve üç sıfır diyorum. E, golleri de e, Mauricio Icardi e, sevgili izleyiciler, e, Kerem Aktürkoğlu ve bununla birlikte sevgili izleyiciler yine Oliveira'dan gol bekliyorum. Hani geçen haftada e, çok güzel bir gole imza atmıştı e, Sergio Oliveira. O yüzden dolayı bu haftada bir güzel gol daha bekliyorum Oliveira'dan. Bu sezon ikinci golünü atmıştı geçen haftaki attığı golle birlikte. Bugün de gol bekliyorum. Benim e, skor tahminim üç sıfır. İnşallah daha da fazla gol olur. E, keyifli bir mücadele olur ve e, bizler de e, mutlu bir e, cuma akşamıyla daha e, ayrılmış oluruz. Süper Toto Süper Lig'deki on dokuzuncu haftayı Galatasaray futbol takımımız kendi adına geride bırakmış olur diyelim galibiyetle inşallah sevgili izleyiciler. E, Galatasaray futbol takımımız açısından da e, güzel e, ve keyifli bir mücadele olmasını temenni ediyoruz. Tabii ki de bakıldığı zaman Fenerbahçe maçı bizler için çok önemliydi ve kritik bir derbiydi. Kritik derbide elli bin kişi önünde, dile kolay, yani kolay değil, taraftarınızın stadyuma, deplasman tribüne alınmadığı bir dönemde Kadıköy'de Fenerbahçe'nin stadyumunda üç sıfırlık net bir galibiyet alacak deselerdi Galatasaray adına ben Ee, hani Galatasaray'ın zaten galibiyet alacağına inanıyordum Kadıköy'den ama üç sıfırlık bir skoru beklemiyordum. üç gol atacağımızı tahmin ediyordum. Ama ben e, Fenerbahçe'de gol atar dedim. üç iki biter dedim. beş gol olur dedim. Ama Fenerbahçe sahada varlık gösteremedi. Galatasaray Fenerbahçe'yi adeta sahadan sildi. O yüzden dolayı yani e, bakıldığı zaman e, benim adıma da bütün Galatasaray taraftarı adına da derbi e, muhteşem bir zaferle sonuçlandı ve Icardi de e, gol attı. Gerçekten Icardi'nin gol atmasına çok sevindim. Beşiktaş maçında da iki harika gole imza atmıştı. Gerçekten onun adına da e, güzel bir kapanış oldu. Bir gol bir asiste. E, son e, maçın yirmi beş dakikasında mücadele etti. yetmiş beşinci dakikada oyuna girdi. yetmiş sekizinci dakikada Kerem Aktürkoğlu'na ikinci golde asist yaptı. yüz onuncu dakikada e, Serdar Dursun'un hatalı geri pasında inanılmaz topla hareketlendi ve ceza sahası içinden iğne deliğinden Altay Bayındır'ı mağlup etmeyi başardı ve E, muhteşem harika bir gole imza attı. Jeneriklik bir gole imza attı. Ee, sevgili izleyiciler, Mario Icardi diyelim ve böylelikle de bir videomuzu daha tamamlayalım. Bu videoyu özetleyecek olursak Galatasaray futbol takımımızın Süper Toto Süper Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda bu akşam oynanacak olan Galatasaray Atakaş Hatayspor on dokuzuncu hafta mücadelesini değerlendirdik ee, ve skor tahmininde bulunduk. Ee, on sekizinci haftada oynanan Süper Toto Süper Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun iki bin yirmi üç yılının ilk derbisini de değerlendirmiş olduk. Ee, ve e, kısa olarak özetledik. Sevgili izleyiciler, böyle güzel ve özel Galatasaray futbol takımımıza özel sohbet videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler ve hayırlı cumalar diliyorum. Yepyeni ve güzel sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.